Çok aziz ve muhterem seyirciler, namaz bahsine, namazın olmazsa olmaz e, şartlarına, rükünlerine, farzlarına devam ediyoruz. Şimdi e, namazın ön hazırlıklarını abdest alarak, mekanımızı temizleyerek, üstümüzü temizleyerek, kıbleye yönelerek, üstümüz başımızı, avret mahallerimizi örterek e, bitirdik, niyet ettik ve kıbleye döndük. Allahu Ekber diyerek başladık. Ondan sonra kıyam faslı, yani ayakta kılma namazı, o emiri size arz ettik. Kıyamda önce tek, tekbirden sonra e, Sübhaneke, sonra Euzu Besmele okuruz. Sonra Fatiha okuruz. Sonra Kur'an'dan bir sure okuruz e, dedim. Kur'an'dan okumak e, kıyamdayken Allah'ın emri oluyor. Yalnız zaten Kur'an okunacağı zaman namaz dışında da Feyza kara'tel Kur'ane festaiz billah. Kur'an okuyacağın zaman Eûz Besmele çek. Ayet-i celilesi var. Başka hadisler var. Ee, onun için biz yalnız başımıza kıldığımızda ben bunu söyledim. Sübhaneke, Eûzü Besmele, Fatiha bir zamm-ı sure, yani İnna atayna kul huvallahu ahad, bunları e, eğer imama uyarsak Eûzü Besmele çekmeyeceğiz. Sadece Sübhaneke okuyacağız. E, kıraatı çünkü namazın farz olan kıraatını imam yapacak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz imamın okuduğu, cemaatin okuduğudur diyor. Onun için biz bu hadisi Ebu Hanife Hazretleri delil alır ve imama uyan kimse namazda Sübhaneke'den sonra başka bir şey okumaz. İşte rükularda tesbihleri Sübhan Rabbil Azim'i der, secdede Sübhan Rabbil Ala'yı der, tekbirleri ara tekbirlerini alır ama Kur'an okumaz. İmam Şafii Hazretleri e, kıraat meselesinde gene e, Fatihasız namaz olmaz diye bir hadis-i şerif var. E, bu hadis-i şerifi ele alarak e, herhalde cemaat de Fatiha okuyacak diye kanaatine varmış. Şafiiler Fatiha'yı okuyorlar, okurlar. Kur'an-ı Kerim'de e, Fatiha okumak mecburiyeti yoktur diyoruz. İşte namazda Kur'an-ı Kerim'den Fatiha okumak yalnız mecburiyeti yoktur.
Kur'an ayeti okumak mecburiyeti vardır diyor İmam Ebu Hanife Hazretleri. Buna delil olarak da e, Kur'an'dan fakru mâ teyessere minel Kur'an. Kur'an'dan kolayına geleni oku. Fatiha'yı illa Fatiha oku değil, kolayına geleni oku emri var bir. İkincisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Fatiha çok değerlidir. Fatiha'yı okumayan namaz kılan adamı namazı eksiktir. Hıdaç. Eksiktir, eksiktir, eksiktir. Şimdi bu ne demek? Eksik ama var demek. İşte bu ayette bu hadisi birleştirmiş Ebu Hanife, Fatiha'yı okumak mecburiyeti yoktur demiş ama okur, e, imam okuyunca onun okuyuşu olur. Yalnız kıldığımız zaman da Fatiha'yı okumak vacip olur. Şafiiler o hadis delil alıyorlar. E, biz de bu ayet ve hadisi delil alarak e, imama uyduğumuzda Fatiha okumuyoruz. Evet, Fatiha-i Şerif Kur'an'ın birinci suresidir, baş suresidir. Her namazda okunur. Farz, sünnet her namazda okunur. Yalnız kıldığımız zaman, cemaat uyduğumuz zaman, cemaat olduğumuz zaman imam okur. E, sünnetlerde de, nafilelerde de okunur. Zaten sünnete başladığımız zaman e, namazın her şeyi aynı farz kılar gibi olacak. Tekbirle başlayacağız. Sübhaneke okuyacağız. Euzu besmele, Fatiha, Zamm-ı Sure. Evet, Kur'an'dan kolayımıza geleni okumak Allah'ın emri olduğu için okumak gerek. Okumak ne demek? Mesela şimdi ben size bakıyorum, içimden Fatiha okuyorum. Bu okumak değil. Buna tefekkür derler. Okumak olmak için benim en azından o Fatih'i mesela elhamdülillah derken elif, lam, ha, mim, dal bunları e, sesli olarak dilimle telaffuz etmem lazım ve benim duymam lazım. Benim duymam lazım. Hatta mesela hallak, halik, yaradan demek. Ama hallak, halik, berber demek. Yani böyle ha, ha mı, ha mı? Ondan sonra halik, yok eden demek. Halik. Evet, yok eden demek. Yani helak eden demek. Onu ha mı, he mi, ha mı, hı, yani noktalı. Arapçada böyle harflerin de ayırmasını ok, ayırmazsak, hangi harf olduğunu belirtmezsek okumuş olmayız. Kıraatın en az çizgisi, olmazsa olmaz çizgisi budur. Hangi harfi telaffuz ettiğimizi biz bileceğiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Kendimiz duyacağız. Başkası duyarsa açıktan okuma olur. Kendimiz duyarsak içinden okuma olur. Bu gerekli. Kıraat olabilmesi için Kur'an'dan okunacak. Kur'an'dan, yani Fatiha'dan başlayacağız. Bakara suresi minel cinneti ve nas arasındaki, yani Kur'an'ın başından sonra iki kabı arasındaki ayetlerden, surelerden birisini okuyacağız. Birisini okuyacağız. Bu Allah'ın emri. Fakra'u mâ teyessere minel Kur'an. Kur'an'dan. Kur'an dışında bir şeyi namazda söylesek namaz olmaz.
Ama Kur'an dışında başka dualar yapabiliriz. Namazın dışında, Kur'an'ın dışından dualar yapabiliriz. Mesela bir adam bana şu kadar para ver ya Rabbi. Duadır, olur, helalde kullanacak diyebilir ama namazda bana şu kadar para ver denmez. Kur'an'dan okunur. Kur'an okunur, evet. Kıraat olması için Kur'an'dan okunur. Buna dair ayet-i celliyi size arz ettim. Ee, kıraat meselesi böyle. İlla harfleri telaffuz etmemiz lazım. Allah'ın Kur'an'ı yaratılmamıştır. Lafzı da manası da Allah Celle Celaluhu'dan indirilmiştir. Bizim sözümüze bizim sözümüz değildir. Allah da bu kelamını, kelamı kadimini, Kur'an'ını namazda okumamızı emrediyor. Namazın dışında istediğin şekilde dua et. Nasıl edeceksen et ama tabii kötü harama diyor, istenmez haram. Böyle e, namazda bunu yapmak zorundayız. Evet. E, şimdi imam olduğumuzda biz susacağız. Hanefilerin delili ve izâ kuru'el Kur'an festemi'û le ve ansatû leallekum turhamun. Bunu da delil gösteriyorlar. Gene men kâne lehu imâmun fekırâatul imâmi lehu kırâ'a. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisidir bu. Ee, imama uyan adamın imamının okuduğu, cemaatin okuduğudur diyor. Onun için biz Fatiha'da okumayız. Ee, diğer surelerde cemaat halindeyken imam okur, biz dinleriz. Kendimiz namaz kıldığımız zaman e, bunu yaparız, okuruz. Evet, şimdi okuma meselesinde bazı şeyleri size söylemem lazım. Efendim, ben namaz kılarken imamım takılmışım. Dışarıda namaz kılmayan bir adam benim takıldığım yerde beni açsa, yani söyleyiverse, ben de ona uysam namaz bozulur. Dışarıdakiyle konuşmuş olurum. Gene İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin ve hocalarının o e, İmam-ı Azam'ın peşinden giden e, hocaların şeysini söylüyorum. Şimdi e, artık herkes kendine göre bir şeyler yapıyor. Açıyor şeyde, teravih namazı kılıyor <laughs> mesela. Kur'an açıyor, oradan okuyor okuyor gidiyor. Hanefi mezhebinde bu olmaz. Dışarıdan, kitaptan okuduğun böyle namaz olmaz. Kendin okuyacaksın, ezberden okuyacaksın, bunu öğreneceksin. Bunu okuy ezberleyeceksin. Bizim bütün kitaplarımızda böyle namaz fasid olur. Olmaz. Efendim, olmaz. Bunun tartışması var, gerekçeleri var ama bu burası onun yeri değil. Arzu eden arkadaşlarımız yazarlarsa bu bunun kaynaklarını, sayfa cilt numaralarını vererekten e, takdim edebiliriz.
Evet, her imamın kendi dayandığına göre bir şeyi var. Dışarıdan yani birisi söylemeyecek namaz kılana ve de namaz kılan adam Kur'an açıp da oradan okuyup secdeye giderken onu kenara bırakmak, bu bizim Hanefi, İmam Hanefi'ye göre olmaz. Evet, bunu hatırlatalım. Şimdi kıraat bittikten sonra, yani Bes, Eûz Besmele çektik, Fatiha okuduk. Arada besmele çekmeksizin Zamm-ı Sure dediğimiz, yani Fatiha suresini ek. Kur'an'dan bir ayet, uzunca bir ayet veya üç ayet veya bir sure. İşte sabah namazında uzunca kırk ayet, iki rekatta altmış ayet, çok güzel okuyorsa, cemaatte sıkılmıyorsa yüz yirmi ayet. Ama çarşıda, e, havaalanına yakın, garaja yakın camide imam cemaatin durumunu bilecek, mağazaya giden vardır, uçağa yetişecek vardır, otobüs yetişecek diyerek kısa tutacak. En kısası Ebu Hanife'ye göre uzunca bir ayet. Bir ayet. Fatiha bir ayet. Hemen mesela rükuda üç defa Sübhan Rabbil Azim, beş yapmayacak, yedi yapmayacak. Neden? Otobüse yetişecek, uçağa. Bunları düşünecek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında Muaz İbni Cebel'i hoca göndermiş bir yere. O da Kur'an-ı Kerim okurken o Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde geçen manaları bildiği için coşmuş, uzatmış. Kendinden geçmiş, uzatmış. Yaşlılar varmış, işi olanlar varmış. Peygambere şikayet etmişler. O da ne diyor? Sen fitneci misin? İnsanın arasını karıştıran adam mısın ya Muaz diyor. Efettanun ya Muaz. Niye sen bu işi yaptın? Cemaati düşünmedin. Evet. Böyle ihtiyaçlı olan yerlerde, çarşıda, garajda, şurada burada düşünecek yaşlı adam var. Bir tane olsa bile onu hesap edecek. Asgari haddi neyse onu okuyacak imam, kısa kıldıracak, cemaati sıkmayacak, düşünecek demek ki. Ama bir yer var ki e, çok güzel okuyor. Herkes de istiyor ki uzun. E bu imam da hemen inne atayne namaz kıldırmayacak. Caiz efendim, caiz ama oku, bunun sünneti var işte. Sabah namazında bir yüz yirmi ayet oku. Bülbül gibi okuyorsun. Halk da, halk da memnun. Niye okumuyorsun yüz yirmi ayet? Sünnet olan bu. Niye okumuyorsun altmış ayet? Bildiğin halde. Bu dediğimiz ihtiyaç durumu hallerinde. Evet, bu okuma konusunda size bunları hatırlıyor. Okumada, okumadan sonra harfleri çıkararak, hangi harfleri birbirine ayıracak şekilde okumak farz. Onun için soruyor arkadaşımız. Ben diyor sure bilmiyorum. Her şeyi öğreniyoruz. İhtiyaçlarımızı gidermek için her şey, biz Müslümanız. İhtiyacımız namaz kılmak. Mecburuz. İki sure öğrenemiyor musun? Her şeyi öğreniyorsun, iki sure öğrenemiyor musun? Onun için inne atayne kul valı hiç olmasa gideceksin, hocanın önünde okuyacaksın, düzgün okumayı öğreneceksin. Olmazsa olmaz.
Öğreninceye kadar tamam olabilir ama öğren, hiç öğrenmemeye e, gayret etmeme olmaz. Mutlaka e, bir, bir iki sure öğreneceksiniz. Hep aynı sureyle namaz kılsak olur mu? Olur. Ama ne olur? Kerahat olur. Neden öğrenmiyorsun başka sureleri? Öğrenemiyorum. Ha o zaman tamam. Öğreninceye kadar aynı sureyle kıl. İnna atayna, inna atayna tamam. Ama öğreneceksin. Kul huvallahu okuyacak. Kul euzu birabbil felak, kul rabbun nas, elem tera keyfe faale rabbuke bi ashabil fil. O sureleri, kısa sureleri, kısa ayetleri öğreneceksin. Zaman zaman değiştireceksin. Bildiğin halde hep aynı sureyle edebe aykırı olur. Gene namaz geçerlidir ama edebe aykırı olur. Kıraat konusunda e, bunları size hatırlattım. Kıraat nerede olur? Ayakta olur. Şimdi Ramazan yaklaşıyor. Cemaati memnun edeceğim diyor. Bu defa imam ölçüyü yine kaçırıyor. Kıraat ayakta okunur. Rükünleri yerinde eda etmek vaciptir. Tadili erkan vaciptir Ebu Hanife Hazretlerine göre. Kıraat ayakta okunur. Öyleyse tekbir getirdik. Eûz besmele, Sübhaneke, Eûz besmele, Fatiha, Zamm-ı Sure'yi yani bir sure okuduk. Orada ayakta bunu duracağız. Vakıf durmak, nefes alarak durmak demek. Ondan sonra yukarıdayken Allah'ın e'si yukarıda Allahu Ekber diye rüküye gideceğiz. Şimdi adam çabuk kıldıracağım diye inna atayını okurken yolda okuyor. Bu yanlış. Böyle yapan imam buldunuz mu? Bir dakika hocam. Çabuk kıldır ama bu kadar da değil. Yani işi birbirine karıştırma. Okumak ayaktadır. Eğilmeye başlamadan okumak bitmeli. Bu mecbur. Buna mecburuz. Mecbur bu. Emredilmiş. Tadil erkan gerekli. Kıraatı yerinde ayakta okuyacağız. Nefes alacağız. Ondan sonra tekbir getirip rüküye gideceğiz. Rükû da namazın olmazsa olmaz farzlarından, rükünlerindendir. Rükû insanın e, eğilmesi. Dizleri tam tutacaksınız. Dizleri kıvırmayacaksınız. E, düzgün tutacaksınız. Ellerinizi, ellerinizi dizlerinizin üzerine böyle parmaklarınızı açarak yapıştıracaksınız. Dizlerinizi düzgün tutup ellerinizi, başınızı böyle eğmeyeceksiniz. Fazla eğilmeyeceksiniz. Yukarıda böyle bakmayacaksınız. Yani sırtınız dümdüz olacak. Buna, bunun için de ölçüyü ayaklarınızı düz tutunuz. Ellerinizi, e, ayaklarınızı, şeylerinize, dizlerinizin üzerine açaraktan şöyle kavrayınız. Hepsini düz tutunuz. Böylece zaten beliniz düzelir. Rükû bu şekilde yapılır. Bir kimse imama uyduğu, bu rükû halindeyken uyarsa o rekatı imamla beraber kılmış olur. Orada yakalayamazsa ondan sonra gelirse hemen uyuyacak yine sevabını almak için. Fakat o rekatı kalkıp imam selam verdikten sonra iade edecek, kendi kılacak. Tek başına onu tamamlayacak. Rükûda Ferkâ'u ma'ar râki'in. Farz oluşu işte bu ayetten. Rükû edenlerle rükû ediniz. Eyyühellezine âmenû rükû vescudû. Rükû ediniz, secde ediniz. İşte farzlar buradan Kur'an'da var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de öyle kılmış, böyle kılın diyor. Ayrıca rükûda Sübhan Rabbil Azim. Nereden? Fesebbih bismi rabbikel azim. Vaka suresinde yetmiş dördüncü ayet. Buna işaret vardır diyor Peygamberimiz. Rükûda Sübhan Rabbil Azim denir. Evet. Rükûda bunu bu şekilde yaptıktan sonra Semi Allahu limen hamdenin sesi rükûda, yolda da Semi Allahu limen hamide. Allah kendine hamd edenlerin hamdini işitir. Ayakta doğrulacağız. Tam doğrulacağız. Tam doğrulacağız. Yarı yoldan gitmeyeceğiz. Tam doğrulacağız. Bunu Peygamberimiz söyleyince sahabenin birisi coşmuş. Rabbena ve lekel hamd. Allah kendine hamd edenin hamdini işitirse, öyle dedi Peygamberimiz, Semi Allahu limen hamdi manası bu. Rabbena ve lekel hamd. Allahümme Rabbena ve lekel hamd. Öyleyse Allah'ım hamd sana mahsustur deyivermiş. Namazı bitirmiş Peygamberimiz. Dönmüş, kim söyledi bunu? Ben söyledim ya Resulallah. On tane melek gördüm. Bunu söyleyenin sevabını yazma şerefi benim olsun, benim olsun diye birbirlerine kırarcasına yarışıyorlardı. Semi Allahu limen hamide dedikten sonra ayaktayken Rabbena ve lekel hamd diyeceğiz. Bu farz değil ama böyle sevabı var. Ama bunu söyleyeceğiz. Neden? Yukarıya tam dikelmemiz lazım. Ayağa tam dikelmemiz lazım. Namazın tadil erkanlarından. Ama adam Semiallahu limen hamdi yolda hemen gidiyor secdeye. Yanlış, yanlış. Tam dikelmek için de Rabbena ve lekel hamd. Bu duayı ettikten sonra şimdi namazın e, secdesi rükünlerinden olmazsa olmaz farzlarından birisi de, şartlarından birisi de secdedir. Secde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisine göre yedi aza üzere yapılır. Secdeyi burnumuz ve alnımız yere değecek. Sert bir yere. Mesela pamuk çuvalı var. Onun üzerine secde olmaz. Sertliğini hissedebileceğimiz bir yere değmesi lazım. Eve, evin on beşinci katındayız. Olsun. Biz sert yere değdiriyoruz. O aşağıda yere değiyor. Yere ulaşıyoruz. Evet. Ee, Alnımız ve burnumuz bir. İki elimiz başımızın, iki elimizin arasında, bu baş parmağın kulağımızın arasında gelecek şekilde hizasında parmaklarımız yumulu bu defa secdede böyle başımızı koyacağız sert yere.
E, iki dizimiz yere değecek, iki ayağımız da yere değecek. Lütfen bunu unutmayın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem secde yedi aza ile olur, Efendimiz öyle buyuruyor. Ben yedi aza ile secde edilme, emr, secde etme emrolundum. Ümirtu en escüde ala seb'ati azumin veya arabin, yüz vel yedeyn iki eller ve rukbeteyn iki diz vel kademeyn iki ayak. Ayakta da bir size hatırlatmam gereken bir husus var. Namaz kılarken adam ayağı havada yere değmezse namaz geçersiz. Neden? Secde geçersiz. Secde de namazın bir farzı, namaz yok. Lütfen namaz kılarken cuma namazında, bayram namazında, diğer namazlarda ayaklarınızı yerden kesmeyin. Bir, ayakların yere değmiş olması için e, secde halindeyken ayaklarımızı şöyle kıvıracağız. Yani ayağımızın altını yere basacağız secdede. Ayağımızı böyle pişireceğiz. Parmaklarımız kıbleye yön dönsün. Efendim ben namaza geç başladım. Kendime yeni geldim. Onun için kıvıramıyorum. Alışmamışım. Ha o zaman en azından ucu değecek. Ucu da değmez de böyle sırtı yere değerse bazı alimler diyorlar ki secde geçersizdir. Lütfen secdede ayaklarının sırtını değil altını, en azından parmakların ucunu yere değdiriniz. Secde e, sallantıda kalmasın. Buna dikkat ediniz. Arkadaşlarınızdan bunu bilmeyen varsa güzellikle insanların içinde olmamak üzere onurunu kırarsınız. Adam yaşlı başlıdır, kelli fellidir. Mahcup olması, olmasın. Kenarda müsaade edersen bir şey hatırlatmak istiyorum eğer kabul edersen diye. Yaklaşımınız çok son derece efendice, nezaketle olur. Parmaklarınızın ucunu yere değdiriniz. Sırt, ayaklarınızın sırtını değil, parmaklarınızın ucunu değdiriniz veya altını değdiriniz şeklinde e, secdenin böyle olacağını hatırlatınız. Secdedeyken kadın kısmı kollarını yere, böğrüne, dizlerini karnına değdirecek, ufalacak. Erkekler ise kollarını böğürlerine değdirmeyecek, böyle açacak. Dizlerini karnına değdirmeyecek, di, diri duracak secdede, diri duracak yani. Böyle e, atletik şekilde diri duracak. Kadınlar öyle değil. Secde böyle yapılır. Bu şekilde secde edildiğinde biliyorsunuz iki secde yapıyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Secdeye gidiyoruz. Sübhan Rabbiyel Ala diyoruz. Ee, gene Kur'an-ı Kerim'de buna dair Semi Allah e, e, gene bu Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili ayet celle var. Ee, Sübhan Rabbiyel Azim rükûda söyledikten sonra Sübhan Rabbiyel Ala secdeye dair Kur'an-ı Kerim'de gene ayet var. Sebbih ismi Rabbikel Ala. Neden orada onu söylüyoruz? Ayet var, Peygamberimiz onu söylemiş. Peygamberimize uyuyoruz. Ee, bunu üç defa söylüyoruz. İmamsak asgari.
Kendimiz yalnız başına namaz kılarken beşte, yedide, dokuzda, on birde, on üçte, on beşte yılmıyorsan, usanmıyorsan söyleyebilir. Ama imamsanız, cemaat acizleniyorsa, uçağa, otobüse, işe, mağazaya yetişecekse dükkanına üçten fazla yapamazsınız. Ee, asgari üçle yetinirsiniz. Namazı uzatmak doğru olmaz. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızmış onlara. Şimdi şey, şeytana Allah secde et Adem'e dedi, etmedi. Bu emrini, secde emrini dinlemediği için kovuldu. Racim şeytan oldu. Şeytan oldu. Kovuldu rahmetten. Allah'ın baş düşmanı oldu. Biz de secde ederken Rabbimiz bize vescudu varka'u buyurdu. Secde edin buyurdu diye o duyguyla secde edeceğiz. Şeytan böyle yaptı. Ben işte yapıyorum. Bir daha ona inat, bir daha ona rağmen bir daha secde edeceğiz. Veya Kur'an-ı Kerim'de minha halaknakum ve fiha nu'idukum, sizi topraktan yarattım, tekrar toprağa döndüreceğim ayeti var ya. Birinci secdede topraktan yaratıldık. İşte böyle biz böyle aciziz, topraktan yaratıldık. Onu düşünüyoruz. Kalkınca bir daha gidiyoruz, gene öleceğiz, toprağa gireceğiz. Bunu da düşünüyoruz. Öyle açıklamalar da bulunmuşlar. Secdemizi böyle yapıyoruz. Evet, e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize secdeyi böyle tarif ettiler. Secdede gözümüzü yummayacağız. Secdede gözümüzü yummayacağız. Evet, secdeye giderken önce iki diz, sonra iki el, sonra baş konur. Böylece secdeyi yaparız. Secdeden doğru, Allahu Ekber diyerekten ikinci rekata doğruluruz. Cenab-ı Hak kendisinin huzurunda secdeye kapanan, secdesini güzel ettiği için de kulum bana en kulumun bana en yakın olduğu yer secdedir buyurduğu üzere kendisine yaklaşmasını bilen o bilinçte Müslüman olmayı bize nasip etsin. Allah secdelerimizi kabul etsin. Güzel namaz kılmayı da Allah bize nasip etsin. Affına, namaz sebebiyle affına, mağfiretine uğramayı bize nasip etsin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.